Alo. Bugün Toki bölgemizdeki e, bulunan e, Fatih Sultan Mehmet mahallemizdeyiz. Burada e, bir parke, kilitli parke taşı yol çalışmamız yapıldı. E, buranın da e, büyük inşallah bu önümüzdeki günlerde de hastanemizin yüz elli yataklı hastanemizin temeli atılacağı bir güzergah olduğundan dolayı da buranın yeraltı ve e, yerüstü çalışmasını tamamıyla Ceylanpınar Belediyesi olarak tamamlamış bulunmaktayız. İnşallah en kısa zamanda da e, bu hastanemizin de temeli atılarak bu yolun da e, halkımızın hizmetine sunulmak hususunda da Şanlıurfa e, Büyükşehir Belediye Başkanımız, ŞUSKİ Genel Müdürlüğümüzün de alt çalışmasının bitirilip üst çalışmasını da Ceylanpınar Belediyesi olarak tamamlamış bulunmaktayız. Bu da en kısa zamanda da e, halkımızın hizmetine sunulacak ve geniş ve çok güzel bir caddemiz oldu. Burada yeni yerleşim alanları yapıldı. Bundan dolayı da halkın büyük talebi üzerine bu caddenin de e, bir an önce yapılması talimatı Sayın Ceylanpınar Belediye Başkanımız Menderes Atilla tarafından verildi. Ve inşallah önümüzdeki birkaç gün içinde bu caddenin de hizmete girileceği ve halkın hizmetine sunulacağı konusunda da son çalışmalarımızı da tamamlamak üzereyiz inşallah. Ceylanpınar halkına da burada hayırlı olsun diyorum.